Ee, çok uzaklara gitmedik bu kez. Şu anda Amanos Dağları'nın şehre o kadar yakın ama bir o kadar da bakir. Ee, gerçekten e, sıkı bir orman dokusuna sahip. İçinde neredeyse insanın yürüyemeyeceği alanlar bulunan Şifalı Su Deresi'ndeyiz. Şifalı Su Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Şifalı Su Şelalesi'ne gidiyoruz. Şifalı Su Şelalesi'ni arıyoruz. Öyle zorluklarda ilerliyoruz ki inanın bu zorluklar bir de doğa harikası yaratıyor böyle. Ama buralarda yürümek gördüğünüz gibi neredeyse imkansız. Oldukça her yer sincer dikeni kaplı. Bunların arasında yürüyüp e, Şifalı Su Şelalesi'ne ulaşmaya çalışıyoruz. Gerçekten efor isteyen bir tırmanıştı. Evet, şifalı suya şelalesine değer mi derseniz değebilir arkadaşlar. Olsun, bu da güzeldi. Ah. Uh. Yorulduk ama inşallah ulaşacağız. Oldukça uzun yürüdük ve şu anda Hatay Dörtyol Kuzuculu Mahallesi içerisinde bulunan Amanos Dağları içindeki Şifalı Su Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Biraz oldukça zor yolları aça aça nihayet gördüğünüz gibi Şifalı Su Şelalesi'ne ulaştık. Evet, Şifalı Su Şelalemiz burada. Niye şifalı su diyoruz onu da söyleyelim. Aşağı kısımda e, Hatay Dörtyol Kuzuculu Mahallesi'nde, yani bu derenin e, giriş kısmında şifalı su kaynağı var. Bu derenin ismi de bu nedenle Şifalı Su Deresi olarak biliniyor. Ve haliyle de görmüş olduğunuz bu şelaleye yöre insanı Şifalı Su Şelalesi ismini vermiş.
Bugünkü gezimizi Amanos Dağları'nda Hatay DÖRTYOL Kuzuculu sınırları içerisinde bulunan, arkamızdaki Şifalı Su Deresi içerisinde bulunan Şifalı Su Şelalesi'ne yaptık. E, günlerimizden bugün altı Şubat iki bin yirmi iki idi. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Şifalı Su deresiyle, şelalesiyle gerçekten yürümeye, görmeye değer. Sizleri bekliyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.